Aa!
Kaldır elini.
Lan kaldır ellerini.
Kaldır lan.
Getli oğlum, geliyoruz. Lan amına kodumun çocuğu. Kaldır ellerini, bırak silahını, bırak silahını. Bak helikopter de geldi.
Silahını indir.
Lan! Alparslan abi. Lan oğlum ne yapacağım lan, ne yapacağım?
Ah.
Alparslan Bey iyi misin?
Ah.
Baga girdi karakterim, eğilmiyor. Alparslan Bey.
Oh. Sarı. Git oğlum.
Efendim. Dur götürebilirim seni, götürebilirim.
Git oğlum. Git oğlum.
Oğlum.